Bu sizlerle beraber Mulder Drones'un kaçıncı bölüm? Dördüncü mü? Bugün onu çekeceğiz. Kanalıma abone olup bir de like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Oo, yavaş.
Ne yapıyor? Ne?
Aferin kızıma.
Hı? Nasıl falan yapıyor?
Sence şu neden şöyle?
Adamlar gün kalmış.
Hadi canım.
Evet, buraya gelmiş.
Çekirdek yok olduğunda ben yakalara dikkat etmemiştim.
Siktir lan.
Asıl gözüme çarpan annendi.
Annesi.
Hep şu kafadaydı. Gök şeytanlarını kapıyla def edelim. Tekilli uyanışa geçti.
Annesi bu mu?
Baksana ne güzel S çiziyorum.
Vay amına koyayım.
Aslında bana ihtiyacınız yok.
Annesini de bulduk. Annesini bulmadık aslında. Aslında fotoğrafları almış.
Kendine dikkat et olur mu?
Tamam.
Hocam, bu ne biçim gezi böyle?
Yani fikir babası Uzi, ona sor.
Kim?
Yıllarca yanında oturdum be.
Hadi oradan. Tek gidecektim zaten. O notlarınıza kızıp sizi de kattı.
Yıl sonu prim yoksa ders de yok.
Yani bizi buraya zorla getirdi.
Ne oldu be?
Hoş geldiniz izciler. Hemen bir yoklama alalım. 1, 2... Tamam, herkes buradaymış. Bir kişi hariç. Dikkat dağıtacak tonlarca aktivitemiz var. O yüzden kimse alakası olmayan şeylere burnunu sokmasın. Hadi ormana.
Tamamdır En.
Kankim ne derse o. Aynen. Onlar benim de arkadaşım. Yani o yüzden ben de varım.
Vay.
Bizle arkadaş olabilirsin küçük şey.
Bu zavallı şey arızalı mı?
Hayır, sevgi doluyum. Bu arkadaşsa bir pilot. Aa, <laughs> vay, pilot mu?
Reklamı çekeyim. Lan bu nereye gidiyor? Yolun geldiğinden mi bakayım? Nereye gidiyor? Burası kim? Neresi lan burası? Ev mi amına koyayım? Roblox'taki eve benziyor. Köpek mi lan o? Aa, burada birisi var. Orada birisi oturuyordu. Korku mu oluyorsunuz burada?
Bir arkadaşım ailesini katleden sen misin merak etmiş. Ve sevgilin var mı?
Çekilin, kano treni geliyor.
Yardakçılarım saldırın! X planı!
<laughs>
Yüzme bilmiyorum!
Ne?
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Lan?
Zaman daralıyor.
Merhaba beyinsiz salak. Sen az önce...
Hani bu geziyle kırmızı gözlü ucubeyi yakalayacaktık? Boş boş bakınmak yerine daha çok araştırma yapsan iyi olur.
Uğraşıyoruz be. Hem diğerleriyle güzelce kaynaşmanız o kadar hoş ki. Çok havalısınız.
Uzak dursan iyi edersin. Değil mi? Ölmek istemiyorsan tabii. En bir avuç salakla kaynaştı, haberin olsun. O kendi çaresine bakar.
Çizik gitti mi?
Üzgünüm ufaklık. Seni düzelteyim.
Ufaklık kim o? Hı? Lan. Annesi mi o? Kim o zaman o?
Asansör mü? Orası neresi? Nesin sen?
Arkanda! Arkanda! Evet.
Ah, üzgünüm. Bu hile sayılır mı?
Vay güzeldi.
Anca tek kişiyi vurursun. İzle ve öğren.
Tek kişi mi vurursun? Lan bir sürü kişi mi öldü? İyi, güzel oldu.
Hey. Hı?
Uzi gel bakayım buraya. Anca beraber kanca beraber. Ay dur, ağzımdan kaçtı.
<laughs> Hey, ne habersiniz?
Ne? Ne? Ne?
Bunu görmediniz. Zaten ben de gidiyordum. Artık ormanda yaşıyorum.
Ne artık o anlamıyorsun? Allah Allah.
O da kimdi?
Ananın amı da müzik. Neyse gerisini de sonra çekeriz, görüşürüz. Siktir.